Merhabalar. Mamak Belediye Başkanı olarak Veli Gündüz Şahin mi Asım Balcı mı?
Merhaba. Ve Şahin Gündüz'ü desteklemek istiyorum.
Veli Gündüz Şahin mi?
Evet.
Neden Veli Gündüz Şahin'i tercih edeceksin?
Ee, mahallemizin abisi, daha önce babamgilin arkadaşlar tanıyorlar mahallemiz. Müteahhit kendisi, dükkanları var. Ee, hep AK Parti'ye verdik ee, şahıslara. Ee, bir, bir şey bulamadık. Üniversite mezunuyum, yeni evlendim ve işsizim şu an. Arkadaşım kendisi de hemşire, o da işsiz. Ama bir değişim olsun, bir deneyelim. Bir zarar ol- olacağını düşünmüyorum ben değişmekte.
Peki Mamak'ta neler eksik?
Mamak'ta noter eksik mesela. Araba alım satım için Mamak'ta o yok mesela. Ee, daha Kızılay'a gidiyoruz, Çankaya'ya gidiyoruz. Park alanları yetersiz bence. Ulaşım sıkıntı, dolmuş, e, halk otobüsü onlar eksik olduğunu düşünüyorum ben.
Peki belirlediğiniz aday Veli Gündüz Şahin bu eksikleri giderebilir mi?
Potansiyele sahip denemese bile denemiş olur yani. En azından herkes oldu ne oldu yani. Olmadı sonuçta. Denemesi lazım bence.
Benim belediye başkanı adayım Keser Ofluoğlu.
Şahin.
Asım Balcı. Ee, seviyoruz adamı. Valla e, eksiği çok şey var. Ya ne bileyim sokak, özellikle sokak köpeklerinin toplanmasını istiyoruz ama hiç kimse oral olmuyor.
Tabii ki Veli Gündüz Şahin.
Efendim.
Çünkü çalmıyorlar, çırpmıyorlar.
Veli Gündüz Şahin.
Neden efendim?
Çocukluk arkadaşım, iyi bir insan. Mama iyi tanıyor. Üçkağıtçı değil. Sanayi kurulması lazım mama. Veli'nin dediği gibi. Sanayi kurulması lazım. Heh, Veli çok güzel do- noktaya vurmuş. Sanayi kurulması lazım. Başka bir şey istemem.
Teşekkür.
Bence Asım Balcı.
Şahin. Bir tek de onu deneyelim dedik ya. Vallahi daha bunlarda bir değişik hiç göremiyorum yani. Hiç değişen bir şey görmedim ben 10 senedir oturuyorum. Aynı park duruyor, aynı şey duruyor. Hiç vallahi Mamak için çok eksik var ya.
Redaktörhaber.com.